Beyler 2, 4, 6 Uğur'un kuşları. Beyler var mı fiyat? 300 lira duyarım. Arkadaşlar 6 tane kuşa 300 lira duyarım. Yakın fiyat vurabilirsiniz. Buyurun. Var mı beyler? Takım takım da fiyat vurabilirsiniz. Limonlar da güzel. Var mı? Var mı beyler? Şöyle limonlar eş. Beyazlar eş, sarılar eş. Fiyat. Masa. Masa. Var mı fiyat? Arkadaşlar agadayı. Var mı fiyat? Yoksa kalıyor.
Çift çift ne kadar abi?
Fiyat gelin. Beğendiğinizde fiyat gelin. Kalıyor. Kaldı.
Onlar kaç paraydı ya?
Fiyat gelmedi.
Hani şurada açsanız da bakayım abi.
Kaç lira oldu? 150 lira. Mehmet çıkarıyor. Güllü. Doğan abi yukarı çıksana bizimkilerin yanına. Hoca Vedat falan orada. Kaç lira? Beyler 200 lira var mı? 200 lira var mı takıma? Var mı 200? Evet beyler, bu dişi, bu erkek. 200 lira bunlara duyarım. Çıkar. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, 5. Kaç lira yedisi?
Beyler kuşların hepsine fiyat var mı?
Nereye? Ne oldu?
Var mı beyler? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 tane. Beyler kuşlara fiyat. Var mı fiyat? Buyurun beyler. Fiyat var mı? Arkadaşlar 11 kuşa fiyat var mı? 12.
Mehmet Bey dişi mi beyaz? Dişi galiba.
Dişi.
Kaç para bu?
Fiyat kaç? 75'miş abi. Var mı fiyat? Bakmak istersen göndereyim abi. Var mı beyler? Fiyat yoksa kalıyor. Kalıyor.
Ha beraber.
Kaldı.
Arkaya
40 olursa alan beyaz.
40 lira vurdular Mehmet. Beyaza.
Lan şu ikisi sarılan ikisinin rengi kaç para lan? Şu sarılar var ya sarılar.
Onlar mı abi?
He, deferi kartın sarılar var ya.
Şu bir, şu.
O değil, o değil, o değil.
Sarı değil, mermerleri soruyor.
Beyazlıklar, mermerliler.
Çift tepeleri diyor ya.
Şunlar mı?
He he, aynen.
Kaç lira bunlar? 150'ymiş abi. Buyurun.
Ha, 45 olur ben.
40 lira beyaza geldi. 75 liraya biter abi.
45 lira.
45 lira geldi beyaza. 50 lira geldi Mehmet oradan beyaza.
45.
Var mı? 70'e biter diyor. Var mı takviyesi? Var mı? Kuşun hiçbir hatası yok abi. 70 lira. Tamam. Selahattin çıkarıyor. Şöyle iki. Beyler. Kuşlar oyunlu. Beyler buyurun. Dişi oyunlu. Kuşlara 80 lira gelir mi arkadaşlar? Kuşlara 80 lira gelir mi? Buyurun. Var mı 80?
70'i bende var.
He?
70.
70 lira geldi Halil'den. 70 lira geldi. Çalışalım beyler bunlara. 70 lira. 70 lira. 70. Halil'e var mı takviye?
Hallettiniz mi?
Var mı? Var mı beyler? Var mı? 70 lira Halil'de. Buyurun.
Toplam kaç tane? At topla at al bakalım.
Arkadaşlar kuşlar çoğu oyunda.
Toplam kaç tane diyor Aytekin?
Tamam abi çıkarıyor daha bilmiyorum. 2, 4, 6, 8, 9.
Abi 10 tane kuş çıktı. Selahattin'in. Fiyat Selahattin kendisi buradasın. Fiyat. Arkadaşlar 250 lira duy dedi. 250 var mı? Kuşların çoğu da efendim. Kuşların çoğu da efendim. Kuşların çoğu da oyuncu.
Kuş taşları da dolu abi. 220'si var Aytekin abi.
Efendim.
220 var.
220'si var.
220.
Tamam duydum. Kimde? Tamam. Atma Selahattin. 220 lira geldi. Biter. Tamam. Arkadaşlar yukarıya iyileştirme var mı?
5 dakika yap.
225. Arkadaşlar açık oynayayım. Son 40. 225. Var mı? Beyler oraya var mı? İyileştirme. Ekrem sizde mi?
Ekrem nerede? Evet.
Var mı? Beyler 225 var mı Ekrem Gil'e iyileştirme? Onlar da herkese yardımcı oluyorlar. 225 var mı? Beyler son 25, 250'ye Selahattin bitir dedi. Ekrem Gil yabancı değil. Var mı? Son 5 beyler.
Sat.
Teşekkür ederim Levent. 250. Ekrem Gil, Selahattin 250.
Selahattin abinin, Selahattin Eskas. Selahattin abi. Şuna koyuversene ya. Dur halledeceğim şimdi.
Topla, topla, topla onları. Topla götür. Kapat abi.
At başka kuş at kuşa da at.
Dur, dur.
Açacağım şunları topla.
Adam Allah Allah. Ne alacağız? Gelsene buraya. Şey sallıyor.
Kuş lazım abi bize kuş.
Satıyoruz işte. Götür hepsini.
5'e verdim. Kaç tane?
Beyler yine çıkarıyorum komple Selahattin. 1, 2, 3,
Alıyor abi Selahattin abi.
4,
Can bak.
5, 5, 6, 7,
Sen de çıkardın mı?
8 tane. Ne diyor Selahattin? 8 tane dumanlar. Arkadaşlar 170 lira var mı? 170 lira var mı? 8 tane. Tane tane.
Ben sattım. Niye geri aldın?
Beyler tane tane 30 lira açık oynayın. Beğendiğiniz varsa 30 lira vurun. Var mı beğendiğiniz 30 lira?
Niye getirdim? Postalamayı diyordun ya.
Var mı? Fiyat var mı?
Onları halinde aldım. Çıkarmadım.
Fiyat var mı? Beyler tane 30.
Postal da değil.
Yok mu arkadaşlar? Tane 30 yok mu? Beğendiğiniz.
Oluyor.
Bunun 4 yavrularına baktım.
150 lira var mı? Beyler 150 var mı? Var mı 150?
Bunlar sakin.
150 yok mu?
Ver
Yakın fiyat var mı? Var mı yakın fiyat?
Ayrı koyacağım onu.
Gelirseniz takviye toplarız beyler. Kaldı. Var mı? Kuş olan.
Hakkı abi, şey ya Hakkı abi.
Kim kaldı?
Hakkı abi var. Bir de Cemil amca var.
Sen getirmedin mi?
Yok abi ya.
Ha yok.
Ne var mı dersin?
Pazara da gidiyor musun?
Pazar kuruluyor mu abi?
Kuruluyor.
Beyler, şu yanlış çıktı.
Ben bir sene gidiyorum.
Tepebaşı mı?
Fındıklara fiyat.
Tepe başı.
Eş kuşlar fiyat. Evet buyurun.
Aytekin bu dişi mi erkek mi?
Eş abi eş. Eş fiyat diyor. Eş bunlar eş al. 30 lira var mı?
Yok bana böyle dişi lazım bana da.
30 lira gelirseniz yürüyeceğim.
Tamam abi. Selahattin abiye bir 100 daha yazsana.
Var mı 30?
Ben de alırım paşam.
25 lira geldi abi.
Ama net o.
Hakkı abi 25.
Ya kesin.
25'e kalır beyler. Efendim? Var mı?
Ben de
Beyler bir kere 50 lira. Kaldı.
Bende de var onlardan. Ama onlar daha büyük. Ha. Güzel yavru. Bakar. Parçasız ama ya. Olsun. Kendisini bir yavru büyüttü valla ben yumurta sürdüm şimdi.
Beyler 5'ine 100 lira gelir mi? 100 lira gelir mi 5'ine? Var mı 100? Var mı 100? 5 tane kuşa 100 lira gelir mi? Var mı?
Onun gibi yavru çıkardı.
Var mı 100? 100 lira duyarım abi.
Şunları yetiştirmeye çalışıyorum.
O da para. Teşekkür ederim.
Bunlar yumurtalığını sürdüm aslında.
Kaldı.
Bunlar ne?
Eren bana da ver.
Bunlar da fındık. Sözbaşı.
Yavru bakamıyor.
Bakamıyor mu? O zaman kendi yavrularına bak.
Kendi yavrularına bakamıyor.
Allah Allah.
Çok kuşlar var.
Eğitim ne zaman aldın? Yeni mi aldın bunları?
Bayağı oldu, çok oldu.
Ama hiç yavrusunu istemedi.
2 gün bile bakamaz kendi yavrusuna. Şimdi başkasının altına sürdü. Öldü, öldü. Şimdi bir daha başkasının altına sürdü.
Güzelmiş ama bunlar ya.
Tek tek. Hoşuma gitti abi. Güzel değil mi?
Ayrıca nasıl yavru alamadın ya?
Bunun ayağı mı sıkıntı abi?
Yok.
Paça lan herhalde ya.
Uçurdu. Üstüne yatamaz hale gelince uçurdu.
Kaç aldın bunları?
Kaç lira abi?
200 lira.
Beyler kuşlara tane 15.
Vallahi hiç sevmiyorum ya. Nefret ediyorum o kuşlardan abi.
Hangileri?
Ha bu kuşlar.
6 tane kuş
Bunu kırırım ben. Tepeli perçemden her nefret.
90 lira. 80 lira duyarım.
Ha.
Var mı tane 15 beğendiğiniz?
Güzel doğru kuşlar.
Ben Cengiz abiye verdim.
Beğendiğiniz tane 15. Var mı? 15.
Böyle alengirli kuşlar.
15 lira duyarım.
Benim çok hoşuma gider bu kuşlar.
Var mı? Var mı?
Bana diyor var mı?
Hangisi? Şu mu? 15 lira. 10 lira geldi buradan. 10 lira kalır. 15 lira duyarım beyler. Var mı?
Bunları aldım geçen. 80 liraya aldım yumurtaları.
Bir ara bunlar ne meşhur var ya, yemin ederim.
Hoşuma gitti.
Öyle mi?
Şöyle merdivenin altında bak.
Yok mu 15? Yoksa kalıyor arkadaşlar. İbrahim yavaş. İbrahim. 15'in var mı? Kaldı.
Abi bir takımın 25'i var ya.
Bir dakika. Halil'den 30 lira geldi.
25 geldi ya, 25.
25 lira vereyim mi abi? 30 lira geldi. Al git.
Evet abi.
Ben satıyorum al.
Hakkı abi.
30 lira Hakkı abiye yaz. Hangisini alacaksan.
Abi dönüp giden dişi.
Bu erkek değil mi?
Erkek.
Tamam. Kaldı. Al. Tabii buradan aldı ya bir de. Kendiniz de onu şey yaptınız. Yine bir yerini buldunuz. Cemil abi çıkarıyor.
Destek olduk dedim. 30 İbrahim abi.
Şu 50 kuruş al da bir tane pilav vereyim. Sabahtan beri saat 9.
Arkadaşlar kuşlara 40 lira var mı? Var mı 40 lira? Kuşlar dişili erkekli, kuşlar eş değilmiş. 40 lira var mı? Var mı 40?
Buradayım.
Var mı 40? Kaldı.
Hasan dur.
Kaç lira abi? At abi, hepsini at. 4. Dişi mi kırmızı? Arkadaşlar kırmızılar da eş postallar. Kaç lira abicim?
Onlar pahalı oldu.
Beyler postallara 50 lira var mı? Takım kırmızılar. Şöyle çıkarayım. Buyurun.
Sen burayı mezata getirdin. Niye getirmedin ki?
Burada 50. Fındık. Tamam mı abi? Beyler postallara var mı yakın fiyat? 50 lira diyor. 40 lirası var mı?
Eş aynısını
Var mı?
30'u var ya.
Tamam. İki taraf 30. 30 lira.
35'i var abi.
35 lira. 35 lira. 35.
Abi fındığa da 30 lira var.
Bir dakika. 35 lira bunlar.
Takım değil mi abi?
Bakın. 35 lira. Sende var mı iyileştirme?
Yok abi.
Tamam. Şu 10 lira dediğiniz 50 lira olur.
Fındığa 30 lira var.
Ha?
30.
30 mu dedi?
30 dedim abi.
30.
Olmaz tamam.
30 lira.
40 liraya, 50 liraya dişleri satın alıyorum.
Sarı kaç?
Ben de 30 tane var abi.
Sarı kaç?
Abi 25 olur.
Sarı 25.
Fındığa siz mi geldiniz 30?
Evet, biz geldik abi.
Bak o kuşun takımını 100 milyon aldıydı. Dişiyi öldürdü. Az daha gelin. 5 lira benden al abi. Kuş güzel bak.
5 de benden al abi.
Tamam 35 lira. 40 lira. 40 lira.
Dişisini öldürdü diye veriyor bak.
Satalım bunu abi.
O kuşu alın.
40 lira. 40 lira.
Bir 5 daha burada ver.
Son 5.
Benim değil,
Sattım.
5'i bende İbrahim abi.
İbrahim abi.
45.
45 Cemil amca, 5'i Selahattin abi de.
Abi 35 lira geldi. Şunları da satalım be.
Onlar en son 50 olur.
Abi.
Aşağıdan
Abi. Arkadaşa takviye var mı? Bakın her zaman gelir. 35 lira burada.
bende 20.
Efendim.
Bende 25 var, 40 tane var abi.
40 lira geldi. Tamam 40 lira geldi.
Bu pazar değil.
40 lira.
Öteki pazar.
50 liraya bitecek beyler. 35 lira burada. 40 lira.
Bu pazar değil de bir dahaki pazar biz de gitmişsiniz abi.
40.
5 takviye buraya.
Nereye?
Buraya 5.
45 lira. Son 5.
5 daha.
Sattım.
50 daha geldi İbrahim abi.
Al.
50 daha Cemil amca.
Arkasında dur.
Abi oraya 40 yazıyor be.
Dur onları.
Eş değiller, eş değiller.
İlyas abiye. İlyas abiye 40 Abi.
50.
Abi.
Kaç?
Abi kafeste koyuyor be.
Bırak şimdi Cemil abi hikayeyi. Bunlar ne?
Ama ne zaman dişi
Demir kafesi mi? Kaç lira?
demiş, yumurta var içinde.
Beyler 40 lira var mı beyazlara?
Hacı Hakan abi oradan açtı lan.
Üçüne 50 var mı? Üçüne 50 var mı?
Bunlar onu taktı ya abi.
Var mı 50? 30 lira geldi. Üçüne 50 var mı? 30. Metin abi de 30. 30. 30 lira.
25'te çift sarı yaptı, o indi.
Benim orada çıkarttığım gibi değil değil mi?
Var mı? Kuş olan. Teşekkür ederim. İhalemiz bitmiştir. Tam 11'de bitiyor işte. Biri geliyor.